Ben Zeynep. Bu da kardeşim Ece Duru. Tanıt bakalım kendini.
Ece Duru. Benim ismim Ece Duru. Bu yanımdaki ablam. <laughs>
Selam. Biz böyle YouTube kanalları falan çekmeye karar verdik. Çekelim ne olacak falan dedik. Bu arada evi ben yaptım.
Evet.
Burası benim odam. Şöyle olarak şeyler falan var.
Burası tuvalet. <laughs> Burası da mutfak böyle.
Fakir yemekleri var arkadaşlar. Neyse içeri gidelim. Burası da içerisi falan.
Burası içerisi. Burası benim odam olacak arkadaşlar.
<laughs> Ece'nin şu an odası yok arkadaşlar.
<laughs>
Evet.
Evet, çünkü ben yeni taşındım. Başka şehirdeydim. Yani Toca Boca'da.
Sen niye oturdun şu an?
Bilmiyorum.
<laughs> Neyse.
Yoruldum. <laughs>
Şimdi biz şu an bu karakterlerle video çekmeyeceğiz böyle. Bir olaylar, konular falan olacak. Mesela şuradaki karakterlerden falan da olmayacak. Biz kendimiz yapacağız öyle hemen şuradan.
Evet.
Neyse.
Yakın bir zamanda bu arada arkadaşlar yüzümüzü falan da gösteririz ama daha yani bir tanıtalım yani daha.
Bu arada play mode'dur, şu video şeyidir falan hepsi <laughs> çok gözüküyor. Ekran çok doluysa yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Biz düşük maliyetli bazı videolar çekeceğiz işte o yüzden.
Evet, çok özür dileriz.
Aslında eğlencesine çekiyoruz yani. Neyse biz bazı karakterler yapalım hemen. Şuradan ay buradan değil arkadaşlar. Hemen şuradan. İşte olaylar falan. <laughs> Ece yani sen niye güldün şu an? Neyse arkadaşlar olaylar falan olacak. Onlar olunca ben hemen videoyu devam ettireceğim. Bay bay. Arkadaşlar bu tanışma videosuydu. Bir dahaki videolarda diziler falan çekeceğiz.
Çok güzel olacak.
Evet, beğenebileceğinizden eminim yani. Umarım da öyle olur. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.